Kerem, tebrikler. Milli maç arası sonrasında her zaman zordur dönüşler ama biz çok iyi şekilde hazırlandık. Dönüşü de iyi yaptık. Bugün de taraftar önünde 4-2'lik kazanılan maç. Harika iki gol. Neler söylemek istersin?
Güzel başladık gerçekten. Bunda da benim katkım olması gerçekten beni çok mutlu ediyor. Ama benim golleri atmam sadece tek başıma yaptığım bir şey değil. Takım arkadaşlarım buna katkısı çok fazla. Çok güzel bir arkadaşlık var, çok güzel bir takım ruhu var. Yeni gelen arkadaşlarımızla birlikte çok güzel uyum sağladık. Onlar da iyice takıma ısındığında çok daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Hem ligde hem de Avrupa'da. İnşallah böyle devam eder.
Kerem, şunu soracağım. Bizim sosyal medya hesabımızda paylaştım. Mertens'le ne konuştunuz diye sordu. Özel değilse ne diyebilirsin?
Ya geçen gün Ljubljana maçında, geçen maçta ben ona asist yaptığımda orada konuşmamız olmuş. Ne vurdun topa falan diye. O da bugün what a goal dedi. Ben de ondan öğrendiğimi söyledim. O da gayet güzel aramızdaki güzel şakalaşmalar her zaman yapıyoruz. Çok güzel karakter. Gerçekten hem futbolculuğuyla hem böyle saha içindeki saha dışındaki davranışlarıyla bizlere örnek oluyor. Biz de onunla bir şeyler öğrenmek için hareket ediyoruz. İnşallah bu şekilde hem o hem takım aynı gayretle, aynı istekle devam ederiz ve başarılara yelken açarız hep birlikte.
Son olarak çarşamba Kopenhag Şampiyonlar Ligi heyecanı da başlıyor. Çok özel bir yer çünkü orası. Ne söylemek istersin?
Galatasaray'ın her zaman yeri Şampiyonlar Ligi'dir. Şampiyonlar Ligi'nde başarılar elde etmiştir. Bizim amacımız Şampiyonlar Ligi'nde başarı elde etmek. Sadece gruplardan çıkmak değil, daha da ilerisini hedefliyoruz. Çarşambada bir başlangıç. İnşallah güzel başlayıp evimizde oynayacağımız maçla birlikte Şampiyonlar Ligi'ne güzel başlangıç yapıp sonunu da getirmek istiyoruz.
İnşallah. Teşekkürler, başarılar Kerem.
Teşekkürler.